Bu dünyanın içerisinde huzur dediğimiz meseleleri sürekli her yerden arıyoruz. Başka yollara gidiyoruz, çıkmaza giriyoruz. Başka kapılara gidiyoruz, önümüze başka engeller çıkıyor. Allah'a gitmediğim bütün kapılar çat diye yüzüme kapanıyor. Bir uyarı var işte. O çıkmaza girdiğimiz sokaklardan, çıkılmaz denilen sokaklardan, çıkılmaz denilen hayatlardan, bunalım hali olan hayatlardan Allah'ın kitabıyla, ayetleriyle ancak yol bulabiliriz. Yoksa kainatın en şereflisi olan insana Cenab-ı Allah ne halin varsa gör der mi ya? Lütfen ben bunları anlatırken de siz Kur'an'daki bildiğiniz ayetleri ve kitabın ehemmiyetini anlayın. Birçok insana bakın, psikolojik hasta olmuş. Binlerce. Çünkü gittikleri yol hep çıkmaza çıkmış. Huzur ve mutlulukları nerede aramışlar? Nefis ve şeytanın yolunda aramışlar. Nefis ve şeytanın yolunda aranılan bir hayat size huzur verir mi? Bir kişi el kaldırır mı bana? Yok. O zaman demek ki yolları Allah'ın istediği, kainatın en şereflisi insanın Allah'ın yolunda araması gerekiyor.